Ne kullandım, nasıl doğum yaptım, işte doğum hikayem nasıl falan. O sancılar gelirken Emir'in tıraşında şu enselerini mi düzeltip yardım etmedim? <laughs> Yani bildiğiniz Emir tıraş mı etmedim? Arada kaşlarımı mı boyadım? Yani böyle makyaj kalemiyle değil, bildiğiniz boyayla kaşımı falan mı boyamadım? Doğum sancısı geliyor, yere çömeliyorum, o saniyeleri geçiriyorum, ayağa kalkıp normal hayatıma devam ediyorum. <laughs> Saatler sürdü. Bu insanlar ikinciyi, üçüncüyü nasıl yapıyorlar? <laughs> Gazını çıkardın, yatırdın, temizledin, onu yaptın, bunu yaptın derken bir bakıyorsunuz diğer yemek yeme zamanı gelmiş. 44 kilo, 43 kilo, 900 gram falan hamile kalmıştım ve yaklaşık 60 kilo doğuma gittim. Aslında ismini zaten anlamı yüzünden koydum. Etrafımdakiler ne maması, işte bu boyda bir bebek şimdiden mamaya vermemelisin dedi ve ben doktoru değiştirdim. Selam. Uzun bir aradan sonra 3. YouTube videomuzu çekiyoruz. Çünkü malum bir yeni doğan bebek var evde ve ben böyle storylerimden de kaç kere soru cevap falan yaptıysam da tutmadı. Çünkü plan yapmamaya karar <laughs> verdim bu ara. Planlar tutmuyor. Fuat'ı arayıp da gel demem, yani 3. aya girdik. <laughs> O sırada oluyor. Soru cevap yapmıştık. Hem o soruları cevaplayacağım hem de böyle merak ettiğiniz bir şeyler vardı. Özellikle işte ne kullandım, nasıl doğum yaptım, işte doğum hikayem nasıl falan şeklinde. Onlardan başlayarak çekiyoruz şimdi. En çok gelen sorulardan birisi doğum hikayem. Bu gerçekten komik oldu. Çünkü bana herkes doğumdan önce o kadar çok şey dedi ki böyle bir ağrı yok, böyle bir sancı yok, geldiğinde anlayacaksın zaten falan filan. Ben böyle kendimi öyle bir şartlamışım ki insanlar hastaneye gidiyorlarmış. Ondan sonra doğum sancım başladı diye. Meğersem doğum sancısı falan başlamamış oluyormuş. Hayda toplan tekrar eve dönüyorlarmış falan. O yüzden ben kendimi şartlamıştım. Zaten çok felaket bir sancı gelecek. Hazır ol buna. Hemen kendini hastaneye atmaya çalışma diye. Bir de bir ebem vardı. Böyle 3 gün size danışmanlık ediyor işte emzirme konusunda, doğuma gelip doğuma yardımcı olma konusunda. Şimdi ben böyle çok şartlandığım için fake sancılar gelebilir ve bunlara takılmaya. Herkese söylüyorum benim ağrı eşiğim yüksektir ya, ben hallederim falan filan diye ama korkudan ölüyorum yani. Böyle bir doğuma bir 10 gün 20 gün kala Emir'e herhalde sezaryen yapacağım, ben korkudan panik atak falan geçirmeyeyim gibi şeyler yapmaya başlamıştım. Ama işte Allah o gücü veriyormuş gerçekten. Sezaryen mi normal doğum mu sorusu da çok fazla gelmiş. Ona da buradan cevap vereyim. Normal doğum yaptım. Nasıl yaptım ben biliyorum <laughs> ama yaptım bir şekilde. Böyle 12 gün önce ortalama doğdu Karla ve böyle bir gece iki çeyrek geçe falan böyle bir sancılar geliyor ama daha farklı bir sancılar falan. Dedim ki Allah Allah, yani kesin bu doğum sancısı değil dedim. İşte ondan önceki o işte fake sancı dedikleri şeyler oluyor bana. Ne de olsa 10 gün kaldı falan diyorum. Fakat arkadaşım da bir tane app söylemişti bana. Artık her şeyin bir application olduğu için. Böyle app'e giriyorsun sancı başladığında ve sancı bittiğinde de vuruyorsun bir tane. O sana hangi aralıklarla ne kadar süre sancının kaldığını ve ne yapman gerektiğini söylüyor. Atıyorum işte çok ara ara geliyor. İşte merak etme bunlar işte fake sancılar, hakiki sancılar değil diyor. Ya da işte benim o gece yaşadığım gibi giriyorsun. İşte yavaş yavaş bir duş alıp doğum çantanızı hazırlamaya başlayabilirsiniz <laughs> şeklinde yazılar geliyor. Böyle o app'e girmeye başladım ben de. Çünkü bir baktım iki çeyrek geçe falan gibi bir uyandım. Sonra baktım bir 10 dakika sonra gene uyandım falan. App de bana böyle işte yok duşa gir, bir şeyler ye, hastane Çantanı yap falan demeye başladı. Ama içimden hala diyorum ki yok ya diyorum, bu olamaz diyorum. Daha felaket yani, ben yerimde duramayacağım bir şey. Ve ne Emir'i uyandırdım, ne ebeye haber verdim, <laughs> ne doktorumu aradım. Ben böyle 2'den sabah 6.30-7'lere kadar, belki daha da uzun, kendi kendime evde <laughs> o app'i resetleyerek takıldım. En son dedim ki yok artık, kesin doğuruyorum. Çünkü kendim böyle yerlere çömelmiş böyle sancının geçmesini beklerken falan buldum. Dedim ki tamam. Ve daha sonra böyle kendi kendime 4-5 saat cebelleştikten sonra doktoruma o app'teki sancı aralıklarını attım. O da bana çabuk ebene haber ver. <laughs> Ne yapıyorsun sen kendi kendine? Doğum sancım başlamış dedi. Orada bana bir bilinç geldi ve çok titiz bir insan olduğu için tamam dedim. Ya, bu arada doğum fotoğrafçısı yok işte, yok öyle bir catering gelsin de doğum odası hazırlığı olsun da işte kekler, kurabiyeler bilmem neler. Ben hiç öyle bir insan değilimdir. Ne evlenirken böyle olaylara girdim, ne doğum günümde böyle bir aşırı kutlama yaparım, ne de bu doğumda öyle oldu gerçekten. Ve içimden de dedim ki yani ne makyajım var ne bir şeyim var. İlla ki yani fotoğrafçı falan da tutmadık. Dedim ki illa ki yani Emir memir telefonla falan bir şeyler çekecek ve benim çok açık kaşlarım renk. Dedim ki ben kaşlarımı boyayayım en iyisi. Neyse ben duşa girdim. Hızlı hızlı yıkanıyorum. Emir de <laughs> bana dedi ki, Arda'dan öğrenmiştik onu da. Tıraş olmak lazım çok, yoksa bebeğe sakalları batıyor. Bebeğe işte yaklaşamazsın, şey yapamazsın. O yüzden mutlaka işte tıraş ol diye. Emir böyle yataktan düşer gibi kalktı. Aman tanrım ne diyorsun sen, niye beni uyandırmadın falan. Ben duştayım, Emir de tıraş oluyor. <laughs> Arada çıktım. O sancılar gelirken Emir'in tıraşında şu enselerini mi düzeltip yardım etmedim. <laughs> Bildiğiniz Emir tıraş mı etmedim? Arada kaşlarımı mı boyadım? Yani makyaj kalemiyle değil, bildiğiniz boyayla kaşımı falan mı boyamadım? Tüm serumlarımı sürdüm. Doğum çantam falan. Bu arada evde de işte bir tane ablamız var. Bebek için bir dadımız var. Gül bize yardımcı olacak. O da çok tecrübeli bir yeni doğan hemşireliği yapmış yıllarca. Diyor ki Cemre Hanım böyle olamazsınız diyor. Çünkü diyor şu an doğum sancısı gelse siz bu <laughs> şekilde hareket edin. Ben böyle evin içinde doğum sancısı geliyor. Yere çömeliyorum. O saniyeleri geçiriyorum. Ayağa kalkıp normal hayatıma devam ediyorum. <laughs> Saatler sürdü. Sonra saat 6.30-7 işte ben dedim ki ya ebe de bu saatte uyuyordur dedim. Bu saatte mesaj atıp gel demek ayıp olur. Ben bir yarım saat daha bekleyeyim dedim. Ya kafalara bak artık ne yaşıyorsam bilmiyorum. Ondan sonra ona mesaj attım. O da geldi. Baktı işte ben böyle gayet şeyim. <laughs> Arada sancı giriyor, kıvranıyorum ama onun dışında gayet böyle normal takılıyorum. O da dedi yok dedi hani başlamış olamaz falan. Sonra doktorun bir muayene edin ve çabuk bakın. Hani geliyor mu bebek, siz ne yapıyorsunuz hala dedi. Bir de baktık ki hakikaten bebek geliyormuş. Onda işte santimler bir şeyler öyle bir hesaplar var. Şimdi oralara girmeyeyim burada. Hakikaten bebek geliyormuş ve ben hastaneye gittiğimde de herkes şok oldu. Yani siz dedi bu kadar <laughs> bu saate kadar evde ne yaptınız dedim. Temizlendim, duş aldım, serumlarımı sürdüm. Bir yumurta yedim, kahvaltı ettim falan. Sonra hastaneye gittiğimizde de normal doğum yaptım ama epidural aldım. Fakat orada da bir şanssızlığım tuttu.
Şöyle ki normal doğum, doğuma yarım saat falan kala ben herkese diyorum ki etrafımdaki arkadaşlar diyorum bende bir gariplik var, bu ağrılar falan çok arttı falan diyorum. Doğum geliyor o yüzden falan diyor. Yok diyorum gerçekten bu işte bir gariplik var yani biraz önce de çok ağrım vardı ama bu bir başka falan. Meğersem oradan epidural sen çık, ağrı kesiciler yastığa şey yap, ben bildiğin diri diri yanıyorum <laughs> orada. Ondan sonra öyle böyle derken girdim. Emir de benimle birlikte doğuma girdi. Emir bayılacak mı falan diye bekledim hatta. Gayet soğukkanlıydı yani. Suratı falan sarı beyazdı ama gene de böyle hiç rengini belli etmedi yani. Ya da artık benim gözüm hiçbir şey görmüyordu, bilmiyorum. Normal doğum evet zor bir şey. Evet ağrılı bir şey. En çok onu sormuşsunuz. Normal doğuma nasıl dayandın? Ya valla sonuçta bebeğe bir şey olmasın ve bebek en sağlıklı şekilde gelebiliyorsa tabii ki hani bir terslik olur, bebek dönmez, o olur, bu olur. O zaman sezaryen yapmayı düşünmeyin bile. Yani direkt doktorunuz ne diyorsa ona uyun derim. Ben sezaryenim, kardeşim sezaryen. Gördüğünüz gibi kanlı canlı bir şekilde <laughs> gayet sağlıklı yaşıyoruz yani. Ama hani eğer yapabileceğini ve dayanabileceğini hissediyorsan nasıl bir ağrı olursa olsun bir şekilde onu göze alıyorsun ve olup bitiyor. Sadece ben doğumdan çıktıktan sonra şey demiştim yani bu insanlar ikinciyi, üçüncüyü nasıl yapıyorlar? <laughs> Ve doktorum da bana dedi ki yani bu çok enteresan bir şeydir ama anneler unutur. Hani orada ne kadar saat, ne ağrı çekti, ne zorluklar yaşadı bunu unutursun ve hani geriye işin sadece güzelliği ve anıları kalır demişti. Hakikaten de öyle oluyormuş. Bakın şu an işte 3. aya geldik ve ben <laughs> unutmadım. Hayır şu an yalan söylemeyeceğim. <laughs> Şu an unutmadım ama herhalde bir sene ne olup ne bittiğini unuturum. Şu an ikinci çocuğu yapar mısın dediklerinde durun ben önce buna doğru düzgün bakayım hakkıyla diyorum. Ya tabii işin bu hesapları var. Ama vallahi Allah izin verdi ve bir şekilde doğurdum. Lohusalık sendromu yaşadın mı ve ilk günler nasıl geçti? İlk günler şöyle geçti. Gerçekten işte bebeği çok sık emziriyorsunuz ve bu rutin işte bebeği emzirdin, sonra gazını çıkarttın, sonra tekrar yatırdın falan derken o 2,5 saatte bir bebeğin beslenme süresi gitgide böyle kısalıp daralıyor gibi oluyor. Çünkü hani gazını çıkardın, yatırdın, temizledin, onu yaptın, bunu yaptın derken bir bakıyorsunuz diğer yemek yeme zamanı gelmiş. Ve o yüzden böyle bayağı uykusuz geçiyor açıkçası. Ama dediğim gibi gene böyle bayağı zor geldi bana ilk hafta. Hani çünkü ben bir de çok böyle kova burcuyum ve çok mükemmeliyetçi bir yapım var. O yüzden her şeyi nasıl yapılması gerekiyorsa öyle yapmalıyım şeklinde biraz kitlendim her şey olduğu gibi. Ve o yüzden de hani ilk haftalar uykusuzluğa alışmak falan zorluyor diyebilirim. Ama onun dışında Allah'tan hani böyle kolik bebek mi diyorlar, böyle çok sorunlu ve çok ağlayan bir bebek olmadığı için Karla hani işin tatlı anları daha çok ağır bastı diyebilirim. Sadece o kadar küçük bir şey var ki elinizde böyle hani ne yapacaksınız, ona zarar vermeyeyim de onun için her şeyi doğru yapayım diye kafaları yiyorsunuz işte. Böyle geçiyor ilk günler. Uykusuz geçiyor, yorgun geçiyor ama bir şekilde bedeniniz buna adapte oluyor. Şu an hala hani ben akşamları 3,5-4 saatte bir kalkıyorum ve tekrar Karla'yı bir emzirme süreci oluyor ama bir şekilde alıştım. Yani sanki Halbuki 4 Temmuz'dan beri bir 8 saat uyuduğumu hiç bilmiyorum ama bir şekilde alıştım ve her şey rayına oturdu. Her gün her şey değişse de her gün bir yeni bir şeyini keşfediyor bebek ve siz de onunla birlikte yeni bir huyunu fark ediyorsunuz. Ama vallahi gayet güzel alıştım diyebilirim. Ben bunu tahmin ediyordum zaten. En çok gelen sorulardan biri nasıl zayıfladın? Hamilelik kilolarını nasıl verdin? Nasıl bir diyet uyguladın? Şöyle söyleyeyim, ben hamileliğimde de 44 kilo, 43 kilo, 900 gram falan hamile kalmıştım ve yaklaşık 60 kilo doğuma gittim. Hiç kilo almamaya falan özen göstermedim. Bir diyetisyenim vardı ama o daha çok bebeğe faydalı ne yiyebilirim diye beni yönlendirmesi içindi. Ve normal doğumla birlikte o doğruymuş. Gerçekten çok kilo gidiyor. Yani ben zaten eve geldiğimde bir 6-7 kilo vermiştim. Şimdi de 47 kilolara geldim ve eski kilomla aramda şu an 2 kilo kaldı. Ama düzgün spor yapmak gerekiyor. Ben onu yapamadım çok. İşte bu uykumu alamayınca ben çok huysuz oluyorum ve bebeğe çok adapte olduğum için de böyle bir de spor yapacak enerjiyi kendimde bulamadım ama bu aydan itibaren bayağı sıkı başlamayı düşünüyorum. Özellikle bir diyet uygulamadım. Zaten eğer süt verebilen bir anneyseniz o doğruymuş, bir hurafe değilmiş ve o kilo gerçekten kendi kendine gidiyor. Onun dışında da ben zaten çok fazla fast food ve böyle çok pis şeyler yiyen bir tip değildim. Biraz daha temiz besleniyordum özellikle hamileliğim boyunca. Ve öyle yani temiz beslenmeye, sağlıklı beslenmeye devam ettim. Bir şekilde gitti. Biraz da tabii ki yapı bu. Kız halaya çeker, ben halaya çekmişim. Halam hala böyle benim. O yüzden de özellikle bir şey yapmadım yani. Carla ismini neden koydum? Neden yabancı bir isim koydum? Ve Carla ne demek? En çok sorulan sorulardan biri bu. Carla özgür ve güçlü bir kadın demek. Aslında ismini zaten anlamı yüzünden koydum. De Carla böyle güçlü bir isim gibi geldi bana. Gerçi kızım Yengeç Burcu, çok duygusal bir kız çıktı ama olsun. <laughs> Carla ismi çok güçlü bir isim gibi sound etti bana. O yüzden de Carla koymak istedim. Zaten babası yarı İtalyan yarı Türk ve hani ailede açıkçası herkesin ismi daha global isimler. Yoksa ben Karadenizli bir Cemre olarak kızımın adını Carla olması evet biraz <laughs> enteresan olmuş olabilir. Ama bence bunun hiçbir önemi yok. Zaten ileride ne bileyim belki yurt dışında yaşamak ister, belki orada okumak ister. Gerçi ben yanımda kalsın isterim herhalde bu psikopatlıkla, bilmiyorum ama bu yüzden ismini Carla koydum. Ya aslında ben bunun nasıl hesabını verebilirim bilmiyorum yani. Kızımın ismini Carla koymak istedim, koydum yani, <laughs> bilmiyorum. Bebekle ilgili en çok gelen sorulardan biri de bebekle olan ten teması konusu. Buna ben de çok yerde okuyup çok fazla bununla ilgili video ve içerik izlemiştim. Ve o yüzden doğduğunda nasıl bebeği doğar doğmaz annenin üstüne koyuyorlar. Aynı şekilde Emir'in tişörtünü çıkartıp Emir'in üstüne de koydurttum Carla'yı ki o ten temasını her ikimiz de birden yaşasın diye. Ve şimdi de açıkçası çok kucak seven bir bebek oldu ve ben de çok fazla atıyorum o katı kurallara uymuyorum. İşte yok kucağa alışmasın, yok bilmem ne olmasın. Şu an neye ihtiyacı varsa bebek onu istiyor zaten ve açıkçası bir huya alışması o kadar da kolay bir şey değil gibi geliyor. Hatta geçen gün bununla ilgili de bir video izledim. Bebek bir gün şu kadar yemek yiyor, bir gün bu kadar, bir gün İşte bütün gün uyumak istiyor çünkü o gün ona ihtiyacı oluyor. Ertesi gün çok daha uyanık kalırken bebeğin bir şeye alışması bu kadar kolay olmuyor. Bu kadar hani yeni doğan kategorisindeyken. O yüzden ya bugünler de bir daha geri gelmeyecek. Bence ben de onu kucağımda ne kadar çok tutsam daha da çok tutmak istiyorum. Yani 2 saat evden ayrılıyorum. Bunu da çok sormuşsunuz zaten. Şu ana kadar çok az evden çıkıp program yaptım. 2 kere bir arkadaşımın evine gittim. Aynen, bir de geçen gün başka bir arkadaşımızın doğum gününe gittim. Ve çok kaldığımı zannederek oradan çıktım. Bir baktım 1,5 saatmiş. Yani 1,5 <laughs> saat sonra evdeymişiz. Emir şey diyor yani <laughs> çıkmasaydık da olurdu bu kadar. Ve nasıl panik bir şekilde diyorum. Emir hadi yani çok oldu şu an dönmemiz lazım falan. Bir çocuk bir kafasını çevirdi. Montunu falan <laughs> her şeyini toplamıştım. Gitmeye hazır bir şekilde. O yüzden hani o ten temasına sadece bebeğin değil bence anne ve babanın da ihtiyacı oluyor. Ve bence bunu disipline etmeye çalışmak da ya benim kafama yatmadı ama bu annelik çok kişisel bir şeymiş. Yani anne olan arkadaşlarımla da aynı şeyi konuştum. Evet, belli kurallar var. Belli tecrübe edinmiş insanların size anlattığı belli başlı şeyler var. Bunlara uymanız gerekiyor. Ama dediğim gibi her insanın nasıl karakteri farklı. İşte aynı şekilde bebeklerin de öyle ve bence bugünler geri gelmeyeceği için biraz tadını çıkartmak daha mantıklı geldi bana. Bebeğe mama veriyor musun? Neyle besleniyorsun diye çok fazla soru gelmiş ve anneler bu konuda çok endişeliler. Mesela bizimki sadece şu an anne sütüyle, Allah'a şükür bir sıkıntımız olmadı. O yüzden tüm öğünlerini anne sütü alarak geçiriyor. Mamaya ihtiyacımız olmadı. Ama mesela bana bununla ilgili çok mesaj atıyorsunuz. Sütünüz az olabilir ve bebeğin ekstra mamaya ihtiyacı olabilir. Bence burada verebildiğiniz kadar süt verip, çünkü doktorlar da hep bu şekilde tavsiye edebiliyor. Ne kadar sütünüz varsa onu verip bebeğin aç kalmaması için devam sütü desteği de yapabilirsiniz bence. Bununla da kendinizi kötü hissetmeyin. Yani ben mesela çok az 2 ay mı ne annem beni emzirebilmiş ve ondan sonra bildiğiniz normal mamaya geçmişim. Ama yine dediğim gibi <laughs> gördüğünüz gibi kanlı canlı şu an burada vır vır konuşuyorum. O yüzden bunlara evet takılınıyor. Anne olunca her şeye takılıyormuşsun. Hiçbir şey eksik olmasını istiyorsun ama bence sizin moraliniz ve motivasyonunuz gerçekten bu durumda daha önemli. Çünkü bebeğe tamamen geçiyor. Ne bebek çok ağladığındaki anlarda da bu söylediğimi düşünün. Gerçekten bizim psikolojik durumumuz bebeğe direkt böyle akıp gidiyor yani. O yüzden bence en önemlisi mümkün olduğunca kendimizi sakin tutup rahat olmak ve doktor ne diyorsa onu dinlemek. O yüzden de gerçekten ilgili doktorlar var. Bence onlardan birine gidin ve onlara her şeyi danışın. Bence bu şekilde her şeyi çözebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu noktada biraz kulağınızı dışarıya kapatmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü mesela geçen gün bir takipçim gelmiş bana, işte ben çok az sütüm var, doktor bana acil mama desteği yapman lazım dedi. Etrafımdakiler ne maması, işte bu boyda bir bebek şimdiden mamaya vermemelisin dedi ve ben doktoru değiştirdim. İşte şu an çocuğum sürekli ağlıyor. Ben dedim ki çünkü aç sanırım, o yüzden sürekli ağlıyor. Yani bence dışarıdan gelen şeylere çok fazla takılmayıp siz önünüzdeki şeye Odaklanın. Yani siz onunla zaten yeterli iletişimdesiniz. Doktorunuza güvenin her zaman için. Bizim bildiğimizden ya da annelerimizin, babalarımızın, kardeşlerimizin bildiğinden çok daha büyük tecrübelere sahipler. O yüzden bence dışarıya işte sezaryen ve normal doğum konusu da öyle. İşte sakın sezaryen yapma, öyle ya da böyle normal doğum. Ya hani ne kadar hikayeler var. Bunu biz nasıl karar verebiliriz? Bu doktorlar başına mı okuyorlar? Tabii ki sezaryen olması gerekiyorsa çocuğun düşünmeden bunu yapmanız gerekiyor bence. Yani önemli olan bebeğin sağlığıysa dışarıya biraz kulakları kapatmak gerekiyor. Siz hep her zaman kendinizde bir eksiklik bulabiliyorsunuz çünkü. O yüzden bence biraz daha bunu kişisel bir şekilde algılayıp öyle ilerleyebilirsiniz. Ben de çok bir şey bildiğimden değil ama ben öyle yapıyorum yani. Bugünlük bu kadar olsun. Çünkü hem çok fazla soru var hem de bir içeriden Karla'nın sesini duymaya başladım. Civciv gibi sesler çıkarıyor. O yüzden de şu an videoyu bırakıp onun yanına gitmem gerekiyor. Siz yorumlara özellikle sormak istediğiniz şeyleri bırakırsanız biz bunun devamı için oradan bakıp bir yol alırız. Ona göre soruları hazırlarız. 3 ay olmuştu. O yüzden şu an ben de biraz paslanmış olabilirim. Sizi seviyorum. Teşekkür ediyorum. Bye.